Bu adam tam 500 yıl boyunca uyudu. Uyandığında dünya harap haldeydi. Binalar ayakta kalsın diye halatlarla bağlanmıştı. Köprüler yıkılmış ve kimse onarmamıştı. Ne olduğunu sordu ama bazı aptallar ona saldırdı. Çok susamıştı. Musluktan su içmek istedi ama gazlı içecek aktı. Bir gazete aldı, tarihe baktı. Yıl 2060'ti. Kendi kendine hastaneye gitmeliyim dedi. Yolda polisler onu durdurdu. Elinde kimlik barkodu yoktu. Hemen tutukladılar. Bir kafese kilitleyip mahkemeye çıkardılar. Hakim de pek zeki değildi. Dinlemeden onu suçlu ilan etti. Salondaki insanlar bunu bir eğlence gibi alkışladı. Kimse onu duymak istemedi. Bir gardiyan boynuna tasma taktı ve onu bir binaya götürdü. Hapishaneden önce herkese IQ testi yapılıyordu. Soru şuydu: Bir kovada 2 galon, diğerinde 5 galon varsa kaç kova vardır? Cevap 2 idi. Çok basitti. Ama gelecekte insanlar inanılmaz derecede aptallaşmıştı. Doğru cevabı sadece o verdi. Onu doğrudan başkanın yanına götürdüler. Başkan onun zekasına hayran kaldı ve İçişleri Bakanı yaptı. Görevi tarımı düzeltmekti. Hapisten kurtulmak için kabul etti. Tarlalara gittiğinde makineler çalıştı ama yine gazlı içecek aktı. İnsanlar gazozu temiz, suyu ise sadece tuvaletler için sanıyordu. Bu yanlış düşünce toprağı öldürmüştü. Hiçbir ürün yetişmiyordu. Bir elinde toprağa dökülmüş gazozu, diğer elinde suyu gösterdi. "Hangisini içersiniz?" diye sordu. Bu numara işe yaradı. Başkan ona inandı ve tarımda su kullanılmasını emretti. Ama bir ay geçti. Yine hiçbir şey büyümedi. Bir sabah evinin önünde binlerce insan toplandı. Hepsi gazlı içecek şirketlerinde çalışıyordu. Onun yüzünden satışlar düşmüş, insanlar işsiz kalmıştı. Onu cezalandırmak için başkan arenaya gönderdi. Silahlarla arabalara karşı savaşacaktı. Tam o sırada ekranda ürünlerin görüntüleri belirdi. Herkes şok oldu.